İplik alan talimatındaki sıradaki konu jakar ile ilgili. Şimdilik küçük bir jakar çizeceğiz. Jakar konusunda daha sonra detaylı olarak değineceğiz fakat şimdilik bu jakarın yapılması lazım. Jakar alanımızı seçiyoruz ve buraya bir jakar uyguluyoruz. İplik alan talimatını açıyoruz ve jakar satırlarından buranın yanına J gelmiş oluyor. Burada jakar olduğunu gösterecek şekilde. Biz buraya gelip jakar sütununa gelip sağ tıklıyoruz ve iki Y seçeneğini seçiyoruz. Bu şekilde alttaki mekiklere dikkat edin. Mekiklerin ikiye katlandığını görüyoruz. Bu şekilde bizim desenimiz daha çok sistem kullanılarak jakar örülebilecek bu alanda. Jakar sayısını tekrar bire düşürtmek için sağ tıklayıp bire basıyoruz ve tekrar üstüne basıyoruz. Mekiklerden kurtulabiliyoruz. Çift sistem jakar örerken bir yandaki sütunda, hemen yandaki sütunda sistem akışı yansıtma seçeneği var. Buraya gelip sağ tıklayıp sistem akışını yansıt dersek mekiklerin yerleri değişmiş olacak sadece. Böyle bir şeye ihtiyaç duyulduğu zaman da M bir Plus bize buna izin veriyor. Bakın mekiklerin yeri değişti. Mekikler diğer tarafa aktarıldı.